Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Gebze'den Birol Karalı abime selamlar olsun. Bugün kendi yuvamdayım arkadaşlar. Benim adım Can, soyadım İvecan. Önceden takip edenler bilir arkadaşlar.
Yavaş yavaş konuş.
Bugün biraz yaklaş. Kendi yuvamı göstereceğim arkadaşlar. Şu susamların hepsi tek soy, tek kalem. Anne babaları, hepsi kardeşleri, hepsi bizde. Susamların hepsi tek soy. Şurada çaparlar var, çapar erkek. Diş şu an yumurtada yatıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu susamların hepsi tek soy. Şu kuşların annesi. Sonra burada bir Kayseri'de derece yapmış Orhan Güçlü'nün göğsü var. Orhan Güçlü'nün kuşlarının soyundan. Şöyle dişi bir göğ. Biraz çatıya alıştı. Çatıya konabilir. Kondu. Bir şey olmaz. Sonra bunlar şurada yeni yavrularımız var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle krem yavrular var. Bu sene ilk yavrular. Bunlar uçuracağız. Ondan sonra Arap erkek var. Burada bir tutma Arap erkek var. Çok damarlı bir kuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Arap erkek.
Aleykümselam abi.
Bu görmüş olduğunuz gibi susamların hepsi tek soy, tek kalem. Şöyle güneşe şey yapayım.
Takılıyoruz. Sen ne ördün?
Şurada görmüş olduğunuz gibi şu susamların hepsi tek soy. Susamlı dişi. Bunun eşini vardı, gönderdim ondan. Bu sene aldığım yavrulardan. Bu sene o susamlıdan hangisi? Şu kuşu aldım. Yuvanın ilk yavrusu. Önceden beri takip edenler bilir arkadaşlar. Sonra şurada Arap yavrularımız var şöyle. Arap kalpaklı. Araplar, susamlar hepsi tek soy. Şurada bir çaparımız var. Çapar da birinden geldi işte, öylesine koyduk kuşların arasına.
Selamun aleyküm. Buradan Kayseri'den Birol Karalı abimize selamlar olsun. Ben Ümit İvecan. 40 yaşındayım. Kendimi bildim bileli meraklısıyım. Seviyorum. Bunlarda huzur mutluluyorum. Bunlar anlatılmaz yaşanır. Uçuramasak da yerde seviyoruz. Tabii ki biz burayı damızlık kümesimiz ayrı. Bunların analarını, babalarını sağlam yerde besliyoruz. 7-8 yıldan beri aynı kuşları besliyorum. Genellikle aynı kan kuşlar. Ha, kuş konusunda iddiam yok. Benim için kuştan önemli dostluk, muhabbet, arkadaşlık ön plandadır. Arada sırada tabii ki festivale uçurmuş olduğumuz derece yapmış kuşlarımız, arkadaşlarımız var tabii ki.
Daha doğrusu işin boyutu hobi yanındayım yani. Yani yerim pek müsait olmasa da kendi çapımızda çayımızı, muhabbetimizi yapabiliyoruz. Herkese de tavsiye ederim. Gerçi kuşçuluğu Türkiye genelinde herkes kuşçu insanı kötü gözle yargılıyor ama yanlış bir olay bence. Her insan bir değildir tabii ki. Ben bir zararını görmedim. Herkese de tavsiye ederim. Kuşlarımız bu şekilde. Genellikle aynı kanlar. İşte şu Araplar, şu susamlı, kalpaklı gruplar hep aynı kuşlar. Bunların devamı var tabii ki. Toplam bir 10-15 tane kuştan oluşuyor. Eşe de dostu da tabii ki hediye ediyoruz, veriyoruz. Ticaret boyutunda değiliz işin. Birol Karalı abimize selamlar olsun Kayseri'den. İşi gücü rast gelsin. Kendisi bizim için çok değerli bir insan. Selamlar olsun. Bir sinekli göğümüz var. Bir antika kendisi zaten. Renk olarak da harika bir. Yavaş yavaş
Daha yavaş yavaş yavru.
şişelemeye başladı. Yavaş yavaş bak bak Arap çevirmeye başlamış.
Daha yavaş, yüksekten uçmuyor zaten.
Yavaş yavaş nefes vermeye başladı. Bak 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 bak.
Arap kondu bak, o konmayacak ha. Altına kuşlar da dur, başka şeye konmaz.
Sonra
Konmaz ki o. Dün 15 dakika uçtu da. Bak şimdi şu gidelim dama konacak. Bekle şunları uçurma, bekle bekle bekle.
alışırsan işte kuşlar. Aslında çabuk alışır.
Konmaz ya, o ikisi de konmaz bu kuşların. Bak.
Bak yavaş yavaş nefes edeceksin yavaş yavaş.
Bu senenin yavrularından göğ. Anne şu. Annesi bu. Baba da göğdü. Tek yavru çıkarttık. Diğeri öldü. Yuvada şöyle görmüş olduğunuz gibi demirden bir çift çaparımız var. Çaparlarımız yumurtlamış. Çapar şunun arkasında yumurta da yatıyor. Şöyle göstereyim. Çapar yumurtada. Çaparın erkeği bu. Görmüş olduğunuz gibi az ve öz kendi kuşlarımızdan beslediğimiz, soyunu devam ettirdiğimiz kuşlar işte. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Birol Karalı abime sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Tamam getir.